CHP Edirne Belediye Başkan Adayı Avukat Filiz Gencan Akın, proje tanıtım toplantısında konutlardaki şebeke suyunda ve toplu ulaşımda %20 indirim yapacağını söyledi.
Ana isale hatlarından ve şehir şebekesinden yenilemeleri en kısa sürede tamamlayarak kayıp kaçak oranlarını minimum seviyeye düşürerek su tasarrufunu sağlayıp konut abonelerine %20 oranında indirim uygulayacağız. Marka bir şehre yakışır şekilde toplu ulaşım alanlarının altyapımızı güçlendireceğiz. Mevcut sorunları gidereceğiz. Ulaşım ana planı yapacağız. Toplu taşıma takip merkezi kuracağız. 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımızın ücretsiz seyahat hakkı güvencemiz altında. Tam ve öğrenci biniş ücretlerinde %20 indirim yapacağız.
Akın bugün Atatürk Kültür Merkezi'nde projelerini tanıttı. Akın'ı destekleyenler AKM'deki büyük salonu doldurdu. Alkışlar eşliğinde salona giren Akın, 5 yılda Edirne'ye 10 kreş açacağını da ifade etti.
5 yılda 10 kreşle çocuklarımıza, annelerimize, ailelerimize destek olacağız. Edirne, ülkeye göçmen dolduranlara, emeklinin 3 kuruşunu cebinden alanlara, gençlerin umutlarını çalanlara pabuç bırakmaz. Cumhuriyet düşmanlarının tuzaklarına düşmeyeceğiz. Oyunlarına gelmeyeceğiz. Yolumuzdan şaşmayacağız. Cumhuriyet değerlerinden vazgeçmeyeceğiz.
İyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız.